Merhaba Silva severler. Bugün bir koli açılımı daha gerçekleştirdik. Silva kolisini açtık. Bakalım içinden neler çıkmış. Şöyle öncelikle size ürünleri şöyle bir göstereyim hızlıca. Sonra tek tek hepsinden bahsedelim. Öncelikle 2 adet katalog siparişi vermiştim ben. Bu şekilde kataloglarımızın içi. Şöyle sizlere göstereyim. 2 tane katalog sipariş ettim. 3 tane ütü altlığı sipariş etmiştim ben. Bunlardan gerçekten çok aşırı memnun kalıyor takipçilerim ve çok fazla talep var. Yeni bir kargo siparişimiz daha yolda. Tekrar sipariş oluşturduk. Onu da onaylanmasını bekliyoruz. Pandemi sürecinde kargolarımız birazcık geç geliyor maalesef. Kargo sınırlandırması olduğu için şirket tarafından böyle oluyor. Teflon ütü altlığımız bu şekilde kutuda geliyor. Bu şekilde kutuda geliyor ve içinden bu çıkıyor. Bu ütü altlığımız bizim ne işe yarıyor? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Ütü altlığımız kıyafetlerimize hiçbir şekilde yapışmıyor. İpeklere yapışmıyor, baskılara yapışmıyor, tişörtlerin üzerindeki pul vesaire gibi kısımlara hiçbirine yapışmıyor. Daha sonra ise böyle iz, leke vesaire bir şey bırakmıyor. Özellikle siyahlarda parlama kesinlikle yapmıyor. Ve kazanlı ütü hariç bütün ütü alt, yani ütülere uygun ütü altlığımız. Şöyle 3 tane ütüye tutuşturmak için telimiz geliyor. Bunlardan bir tanesi yedek tel. Ütünün burnunu bu şekilde oluşturuyoruz. Buralardan, şu kısımlardan telleri geçirip sabitleyebiliyoruz. Ütümüze göre eğer isterseniz üçünü de kullanabilirsiniz. Şu şekilde arkası da bu şekildedir. Buharımızı güzel, yani buhar vermede vesaire bir sıkıntı olmuyor. Aynı zamanda ütünün kirecinin kıyafetlerimize akmasını engelliyor. Çok gerçekten yoğun bir sipariş aldığım ürün ve kullananların hepsi çok memnun. Hepinize tavsiye ediyorum. Geçelim genel temizlik bezimize. Bu bizim genel temizlik bezimiz. Şöyle açıp göstereyim ben size boyutunu. Şöyle bayağı büyük bir boyutu var. Gayet güzel, küçük değil. Genel temizlik bezimizi ise her alanda, her yüzeyde kullanabiliriz. Sadece su ile kullanımda bizim için gerçekten çok güzel sonuçlar veriyor. Kapılarınızı silebilirsiniz, dolaplarınızı silebilirsiniz. Genel temizlik bezimizle tozlarınızı alabilirsiniz. Yani Arabanızı temizleyebilirsiniz. Genel amaçlı yerlerde kullanılıyor. Tabii bunlar için ayrı ayrı şimdi göstereceğim olduğum bezler var. Ama ben bunları alamayacağım derseniz de hani bu bez de işinizi görür. Şimdi gelelim klasik üçlü setimize. İki tane ben klasik üçlü setimizden sipariş vermiştim. Bunlardan istek vardı. Şu şekilde bu bizim klasik mutfak bezimiz. Bunun da şöyle açıp büyüklüğünü göstermek istiyorum size. Bu da bu şekilde aynı ölçüye sahip genel temizlik bezimizle beraber. Bunun bu kısmı şöyle yakın göstereyim. Tırtıklı gibi bir yapısı var. İç tarafı ise tamamen bildiğimiz mikrofiber bezler gibi bir yapısı var. Bu bez ne işe yarıyor? Bu bezimizi biz sadece su ile ıslatıp mutfak dolaplarımızı silmede kullanıyoruz. Günlük olarak tercih edebiliriz. Fayanslarımızı silebiliriz, ocağımızı silebiliriz, tezgahımızı silebiliriz, mutfak masamızı silebiliriz. Kesinlikle ve kesinlikle iz, hav, kir bırakmıyor. Gayet temiz yapıyor. Yani günlük olarak elimizin altında bulunması gereken bir adet bez. Gerçekten yani kullananlar çok memnun. İyi ki diyorlar, iyi ki bizi tanıştırmışsınız Silva'yla diyorlar. Şimdi bu da toz bezimiz bizim. Bunu da açıp göstereyim. Bu şekilde. Toz bezimiz de yine aynı ebata sahip Silva'nın. Bunun yapısı şöyle yakından yaklaştırayım. Böyle daha düz bir yapıya sahip ama ellediğinizde aslında öyle değil. Bir değişik bir kumaşı var. Nasıl tarif edeyim bilemedim şu an. Bunu da yine ister kuru olarak ister su ile ıslatıp kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bezlerimiz, kesinlikle deterjan tasarrufu. Aynı zamanda sağlığınıza yararlı. Çünkü deterjan kimyasal havası solumuyorsunuz. Bezlerimiz sayesinde sadece su ile temizlik yapıyorsunuz. Bu da efsane bir bez. Silva'nın en çok tercih edilenlerinden bir tanesi. Gerçekten efsane diyorum. Çünkü yok böyle bir şey. Silva cam bezi. Daha önceki cam bezlerinden neden normal cam bezi diyebilirsiniz. Farkı ne diyebilirsiniz. Onları da suyla ıslatıp siliyoruz diyebilirsiniz.
Ama Silva cam bezi sildiği yerde anında parlaklık veriyor. Kendi kendine kuruyor. Sadece su ile temizlik yapıyorsunuz ve parıl parıl. Daha önceden hani cam çok kirliydi, yok ben durulayım bir sonra bezle sileyim gibi bir düşünceniz olmasın. Ne kadar kirli olursa olsun bezimizle kesinlikle silebiliyorsunuz. Cam bezimizde hiçbir şekilde leke kalmıyor. Sabunla, beyaz kalıp sabunla yıkadığınız an hepsi akıyor zaten. O yüzden yani Silva cam bezini diğer bezlerden ayıran en büyük özellik bu bence. Çünkü üzerinde hiçbir şekilde leke tutmuyor. Yıkadığımız anda bütün lekeler, kirler akıp gidiyor ve tertemiz yapıyor. Gerçekten şöyle ben size göstereyim yapısını. Bu şekilde bir yapısı var. Ama harika bir sonuç elde edebilirsiniz bu bezle. Yine bu da aynısı az önceki anlattıklarımın. Ben bir de üçlü cam bezi sipariş ettim. Cam bezimizin pembesi, mavisi ve yeşil olmak üzere 3 şekilde geliyor. Klasik üçlü de bana bu renk geldi. Hani belki renk değişikliği olabilir, onu bilmiyorum. Ama yeşil renk geldi. Daha sonra kapıda ödeme yaptığım için bana 100 milimlik genel yüzey temizleyici geldi. Nedir genel yüzey temizleyici ve nerede kullanabiliriz? Silva genel yüzey temizleyicisini eğer mopumuz varsa mop ıslak bezi kullanırken parkelerimizi vesaire temizlik yaparken içine az bir şey dökerek bir kapak kadar dökerek 5 litre suda gayet rahat bütün evi silebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Genel yüzey temizleyicimizin kokusu hafiftir, sizi kesinlikle rahatsız etmez. Zaten borakstan üretildiği için şu şekilde hepsi doğaldır. Deterjanlarımızın kesinlikle sağlığa bir zararı yoktur. Bu şekilde bunu da her yerde kullanabilirsiniz. Cam silerken kullanabilirsiniz. Dolaplarınızı silerken suyunuzun içine katıp kullanabilirsiniz. Parlaklık ve temizlik sağlar. Ve bir de banyo ve tuvalet temizleyicimiz var. Banyo ve tuvalet temizleyicini de duşakabinleri temizlemede kullanabilirsiniz. Banyonuzda, lavabonuzu temizlemede, fayanslarınızı temizlemede kullanabilirsiniz. Kireç sabun artıklarını kesinlikle önlüyor. Şu şekilde ben arkasında çevireyim. Bakın. Arkası da aynen bu şekilde. Kirleri, kireç, pas, sabun artıklarını temizliyor. Gerçekten çizmiyor ve parlatıyor. Yine aynı şekilde bu da borakstan üretiliyor. Limon ve sirke diyor. Kesinlikle ağır kokuları yoktur. Sizi tıkamaz. Deterjanlarımız gerçekten güzel.
Bütün ürünlerimiz güzel Silva'nın. Diğer kutumuzda sizlerle beraber açacağımız değişik ürünler olacak. Diğer kutu açılımına da sizleri bekliyorum. Mopları açacağız beraber. Bir dahaki kutu açılımında görüşmek üzere. Hoşçakalın.